You like the opening?
Başlamak ister misiniz?
You did. Good. Um, hello, everyone.
Evet, tamam, iyi.
Welcome to show number twelve of Global Perspectives with Doctor Michael Laitman, where we discuss what's happening in the world today.
Merhaba herkese. Global Perspektifler'de on iki numaralı programımıza hoş geldiniz.
Hello, Doctor Laitman.
Bugün dünyada olanlarla ilgili Doktor Laitman'la konuşacağız.
שלום לכולם.
Merhaba Doktor Lightman, merhaba herkese.
Today's topic is the new world of work, because we can see that we are going into a whole new world in terms of jobs and, and what's happening with them.
Bugünün konusu yeni dünya. Çünkü görüyoruz ki bütün dünya e, iş konusunda, meslekler konusunda farklı bir safhaya girmiş durumda.
Usually in the past, if you told someone, <clears throat> sorry, if someone asked you, um, what do you do?
Geçmişte genelde insanlara dediğiniz zaman ne yapıyorsun, ne işle meşgulsün, yani yaşamak için ne yapıyorsun?
Usually they mean, what do you do for a living? And what they want to know by this is two things. One, how much you make, and two, what's your place on the social stratum.
Ve bununla yani ne kadar para kazanıyorsun bunu bilmek istiyorlardı. İkincisi sosyal statusun nedir?
Basically, if you told them how much you make, they wouldn't be inquiring about the social stratum and everything else, because if you made a lot of money, you'd be high on the social stratum.
Yani yerin nedir? Bununla ilgili bilmek istiyorlardı. Yani eğer kişi çok um, para kazanıyorsa toplumdaki yeri de daha yüksekte.
But what do you do when money becomes meaningless? When a lot of good people are out of work, not because of something they did, but because there's sim- simply no, no works. There is just no works, no jobs to occupy.
Bugün birçok iyi insan işini kaybetmiş durumda çünkü artık yapacak bir iş yok.
Um, we're going into, into a situation, into a, a present state where there are simply no jobs to be found, a permanent state of low demand, and therefore many people will be out of work permanently.
Ve öyle bir duruma gidiyoruz ki şu anki koşulumuzda artık gerçekten e, iş yerleri yok oluyor ve birçok insan daimi olarak iş yerlerini kaybediyor.
So we would like to get your perspective, Doctor Laitman, on the new world of work that's forming as we speak.
Ve bununla ilgili sizin bakış açınızı bilmek istiyoruz. Yeni dünyadaki iş yerleri nasıl reforme oluyor, nasıl değişiyor?
In terms of jobs and employment, what sort of world do you predict will form in the coming year?
Ve iş ve meslekler açısından karşımızdan gelen yılda hangi değişiklikleri, hangi new formasyonları bekliyoruz?
אני צופה שיהיה עולם שמאוד זקוק לכל מיני עבודות של בני אדם.
Doktor Laitman, ben şu, şunu bekliyorum. Bence gerçekten,
וכולם יהיו נדרשים לעבודה.
Works, human kinds of work.
וכולם היו חייבים לעבוד.
gerçekten insan türünden işler olacak.
אחרת אנחנו לא נוכל לא רק להתפרנס, לחיות,
Yani herkesin işe ihtiyacı olacak. Herkesin işlemeye ihtiyacı olacak. Çünkü aksi takdirde hayatta
להחזיק מעמד.
Uh, I, I have to stop you at this.
kalamayacağız. Yani sadece
בבקשה, אבל אני אמרתי הכל נכון.
temel,
כל אחד ואחד, לכל אחד ואחד יהיה לו עבודה.
temel ihtiyaçlar değil sadece.
Everything's correct. Everyone.
לכל אחד ואחד, מגיל
Herkesin işi olacak. Her, yani bununla başlamamız gerekirse herkesin işi olacak.
בגרות ועד ימיו האחרון.
Uh, you, you do realize this is a complete opposite prediction from what everyone else is saying.
Ergenlik döneminden başlayarak. Haim. Yani bu tümüyle herkesin söylediğine zıt bir yaklaşım aslında sizin söylediğiniz.
מה שאחרים אומרים זה לא חשוב לי, אני אומר דעתי.
Doktor Laitman, fark etmez başka insanların ne söylediği.
So can you please explain, uh, how you see this happening?
Ben kendi düşüncemi söylüyorum. Haim.
אני אסביר, העולם שלנו הוא הופך, הוא, הוא, הוא עובר שינוי גדול.
Anlatayım dedi Doktor Lightman. Bizim dünyamız çok ciddi bir değişiklik sürecinden geçiyor ve
והוא הופך להיות עולם עם גישה לטבע, לאדם, לכל האנושות, לכל המציאות,
yani farklı bir davranış, farklı bir yaklaşım tüm insanlara, tüm dünyaya, tüm realiteye ve tüm doğaya karşı farklı bir yaklaşım inşa etmeye, oluşmaya başlıyor ve arzularımızla çalışmamız gerekiyor, düşüncelerimizle ve içsel enerjimizle ve bunu uygulamamız gerekiyor.
גישה אחרת. זאת אומרת, אנחנו נצטרך לעבוד בעבודה ברצון שלנו, במחשבה שלנו, באנרגיה הפנימית שלנו, ולא כמו שעבדנו בידיים, ברגליים, בכל מיני, עם המתכות, עם כל מיני, עם עבודה, עבודת האדמה, וזה כבר עברנו כבר.
Geçmişte olduğu gibi ellerimizle, ayaklarımızla bir şey yapmak değil, tüm bu metallerle bir şeyler oluşturmak değil artık mesele veya toprakta işte bir şeyler ekmek değil.
לפני, לפני מאה שנים עברנו כבר מהעבודה באדמה לעבודה
yüz yıl önce biz artık bu biz toprakta bir şeyler ekmekten farklı teknolojiler kullanmaya doğru geçtik.
בכל מיני טכניקות. לפני חמישים שנה עברנו לעבודה במחשבים, ועכשיו אנחנו עוברים בעבודה אחרת, בעבודה שאנחנו צריכים לבצע אותה בכוחות הפנימיים שלנו.
Bu dönemi geçirdik biz ve sonrasında ise bilgisayar arkasında çalışmaya başladık. Bugün ise tümüyle farklı türden bir iş e, sistemine geçiyoruz.
That's, that's what I'm wondering about.
Yani bunu içsel enerjimizle yapmamız gereken.
What do you mean when you say internal forces, work, internal work?
Haim, bu içsel güç dediğiniz, e, içsel çalışma dediğiniz bu
What, what do you mean? What kind of work is it?
אנחנו נצטרך להפעיל
çalışma nedir? Ne türden bir iş ve çalışma bu Doktor Lightman?
כוח הטבע פנימי, הטוב,
Biz doğanın gücünü aktive etmemiz gerekiyor. Bu içsel gücünü, doğanın iyi gücünü, herkes için faydalı olan bu gücü,
המועיל, המספק לנו את הכל, כל החיים, רק לא כמו שעשינו את זה בעבר, על ידי
hayatı oluşturan bu gücü. Yani geçmişte yaptığımız gibi değil,
עבודה ב- ב- בידיים, אלא על ידי עבודה ברצון שלנו, בכוונה שלנו.
ellerimizle çalışarak değil ama arzularımızla çalışarak, niyetlerimizle çalışarak ama bu aynı doğanın gücü
אבל אותו כוח הטבע נצטרך להפעיל, והוא יפרנס אותנו ויספק לנו על כל מה שאנחנו צריכים.
What is this force of nature that we will have to work with?
aktive edeceğiz ve hepimize ihtiyacımız olan şeyi vereceğiz.
We don't even know it. And we'll have to work with it?
Haim, ama biz bu gücün ne olduğunu bile bilmiyoruz.
זה, זה כוח הטוב
Onunla nasıl çalışabiliriz Doktor Lightman?
ומיטיב, אם אנחנו יכולים להפעיל אותו נכון.
Bu iyinin gücü. İyi, faydalı bir güç.
זה כוח שהוא פועל בכל המציאות, שמחזיק כל חלקי המציאות יחד, ומפעיל אותם שהם יהיו בחיבור זה עם זה, ואנחנו מפעילים אותו כוח, אבל בדרגה מאוד נמוכה, בדרגה של העבודה הפיזית, כמו חיות, מכונות, כמו כל מיני כוחות כאלה שאין להם,
Eğer onu aktive edersek üzerimizde doğru şekilde çalışması için tüm realitenin üzerinde çalışan bir güç ve realitenin tüm parçacıklarını bir arada tutan bir güç ve onların karşılıklı şekilde bağ içerisinde olmasını sağlayan bir güç. Biz onu sadece çok aşağı bir seviyede aktive ediyoruz. Yani hayvanlar, farklı makinalar, bunlar çok aşağı seviyede olan şeyler.
אין להם יותר אפשרות להפעיל את הכוח בצורה יותר אינטנסיבית, נעלה.
These forces in a more exalted way.
Um, <clears throat> so there will be no need for any manual jobs, any physical jobs?
Yani bunu daha yüce bir seviyede aktive edemiyoruz. Haim. Elimizle yaptığımız fiziksel işlere artık ihtiyaç kalmayacak mı?
כמעט ולא. כמעט ולא.
Doktor Lightman, pratik olarak hayır, çok nadiren.
תתאר בעצמך איך אנשים היו עובדים לפני חמשת אלפים שנה כדי לזרוע
Yani şunu hayal edin.
Five thousand years ago,
איזה זרעים לתוך האדמה, שהיו חורשים עם איזשהו מקל, וכך הם היו מקבלים תבואה, אולי איזה דלי של הגרעינים מחיטה או משהו.
beş bin yıl önce insanlar nasıl çalışıyordu tohum ekmek için toprağa? Onu bir düşünün. Bir çubukla bunu yapmaya çalışıyorlardı. Ve bu şekilde ürün elde ediyorlardı, mahsul elde ediyorlardı.
מביאים אותם לגורן, והיו, זה עבודות נוראות, כן?
they used to work on it. It was really hard.
Ve çok zordu onlar için bu çalışma.
ואחר כך אנחנו עשינו את זה על ידי המכונות, אבל אותם
And later,
Ve sonrasında
סוגי עבודות.
machinery,
עכשיו אנחנו נצטרך לאט לאט להגיע, להפעיל אותם סוגי עבודות, אבל כבר בצורה אחרת.
bunu makinalar yapmaya başladı. Aynı türden bir işte aslında ama makinalar yapmaya başladı. Şimdi ise biz yavaş yavaş
אנחנו כבר רואים שאנחנו מתקדמים לצורה שכל התבואה הזאת, כל, ה...
aynı işi yine yapacağız ama farklı bir şekilde. Biz görüyoruz ki biz her zaman
כל מה שאנחנו צריכים לעצמנו, אנחנו יכולים לבצע בצורה מאוד מאוד
öyle bir forma doğru gelişiyoruz ki ihtiyacımız olan her şeyi, tüm bu ürünleri, tohumları, mahsulleri hepsini farklı bir formda, farklı bir şekilde yapabiliriz.
חדשה, בצורה מאוד שונה, שאנחנו הכל יכולים לעשות את זה ב...
that we can do it all
דווקא במעבדות, דווקא
Tüm bunların hepsini,
in laboratories, actually,
במפעלים קטנים, בחממות,
yani tüm bu laboratuvarlar, küçük fabrik,
trees, plants,
וכל זה על ידי
fabrikalar,
and it's all
המחשבים ומכשירים ורובוטים וכן הלאה, ואנשים לא, כמעט ולא יצטרכו לעבוד על זה.
bütün bunları bugün makinalarla, bilgisayarlar ve robotların yardımıyla yapıyoruz.
וזה דבר אחד.
Ve insanların bu tür şeyler üzerinde çalışma ihtiyacı olmayacak.
אבל, אבל העיקר שאנחנו נפעיל את כל הדברים האלה על ידי
Ama en önemli şey şu ki biz bütün bu şeylerin hepsini
ההצטרפות לכוח החיובי שבטבע,
by joining the positive force of nature,
שאז אנחנו לא שרק נעשה שינוי בזה שאנחנו נמשיך לפתח מכשירים
doğanın pozitif gücüne katılarak çalışmasını sağlayabileceğiz.
change in terms of developing machines and robots
ומכונות ורובוטכניקה
Yani bu makineler geliştirmek, teknolojini, robotları geliştirmek bu değil mesele.
חדשה, אלא אנחנו בחיבור בינינו,
through our connection,
בעיקר זה בכוח החיבור בינינו של הדרגה העליונה
Ama sadece
especially by the power of our connection,
שיש בדומם צומח חי מדבר בבני אדם,
bağımızla yapabiliriz, aramızdaki bağla bunu yapabiliriz. Yani en üst seviye, cansız, bitkisel, hayvansal ve insan seviyesinin üzerinde olan bir seviye.
אנחנו נוכל להפעיל כוחות הטבע חיוביים שהם יטפלו בכל
Bu şekilde doğanın pozitif gücünü üzerimizde çalıştırabileceğiz.
המזון שלנו וכל מה שאנחנו צריכים לגדל ו-
food of everything that
Ve ihtiyacımız olan tüm bu yiyecek, tüm mahsulün hepsini doğadan alabileceğiz.
ולהצליח באספקה שלנו בכל הרמות
our needs on
Ve ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğiz bütün seviyelerde.
ו- ובכל הסוגי האספקה.
supplying ourselves with what we need
אנחנו נפעיל את זה על ידי כוח הטוב, כוח חיובי,
İhtiyacımız olan her şeyi karşılayabileceğiz bu şekilde.
by
Ve bunu
שאנחנו נייצר בינינו על היחס הטוב בינינו.
good positive force that We will generate between us.
Aramızda olan bu iyi pozitif güçle yapabileceğiz ki bu da aramızda inşa edeceğimiz bağ vasıtasıyla olacak ve insanın,
זה עיקר יהיה עבודת האדם. ולזה כל אחד יהיה חייב לעבוד. לא שרוצה או לא רוצה, חייב.
Every single person?
adamın çalışması da budur. Yapmamız gereken çalışma budur.
כל אדם ואדם לאט לאט. זה על ידי לא מיד, אלא
Every single person.
Her, her insan mı?
לאט לאט. בהתחלה זה רק נגיד גברים, אחר כך גם נשים, אחר כך אפילו ילדים,
Doktor Lightman, evet, bu birdenbire olmayacak ama yavaş yavaş olacak.
Then also women.
כי אנחנו נראה עד כמה שאנחנו בזה מספקים לעצמנו ולכל העולם כוח הטוב, חום, איזון אקלים, כל טוב, גן עדן נעשה על פני כדור הארץ ובכלל בכל היקום.
Yani diyelim ki ilk önce erkekler, sonra kadınlar, sonra çocuklar. Çünkü göreceğiz ki nasıl bunu yaparak kendimizi ve bütün dünyanı sıcaklık, sevgi ve bu iyinin gücüyle kaplayabileceğiz ve bütün her şeyi dengeye getireceğiz, iklim vesaire.
The, the more I listen to you, the more I realize how different what you're describing is from what we know today.
Haim. Bugün, sizin konuştuklarınız bugün bizim bildiklerimizden çok farklı.
נכון, יש לנו, יש לנו ממש לפנינו מהפכה גדולה שאנחנו נצטרך לבצע.
Bunu anlıyoruz. Doktor Lightman, evet bu doğru, elbette öyle. Gerçekten de karşımızda büyük bir devrim bizi bekliyor yapmamız gereken.
ולכן כל הווירוסים האלה וכל הבעיות ש, שעומדות לפנינו ויכולות להתפרץ, כל המטרה של ה...
Bu yüzden de bütün bu virüsler, bütün bu problemler hepsi
Coming.
בהופעתם עלינו, זה רק כדי לחייב אותנו
bize geliyor
Their appearance.
להגיע לחיבור, לאיזון, להשפעה חיובית על הטבע.
ve onların ortaya çıkmasının sebebi bizi bağ ve dengeye ulaştırmak ve doğaya daha iyi için etki etmeye zorlamak için.
How will the transition from where we are today to what you just described, how will the transition go?
Haim, sizin söylediğiniz koşulla ve şimdi bizim içinde olduğumuz koşul arasındaki bu geçiş dönemi nasıl olacak?
It sounds like a very difficult uh, phase.
Yani çok e, zor bir safha gibi görünüyor.
יכול להיות קשה, יכול להיות קל. זה הכל תלוי בנו, הבחירה בידינו.
Doktor Lightman,
What?
אם אנחנו נבין ומה זה, מה אנחנו צריכים לעשות, אם אנחנו נבין מה,
bu zor olabilir ama bunun hepsi bize bağlı. Seçim bizim ellerimizde. Eğer biz yapmamız gereken şeyi anlarsak, eğer biz
מה עלינו לבצע,
What we have to carry out, realize.
איך אנחנו צריכים להשתנות, באיזה צורה אנחנו צריכים להתחבר, על זה שמסבירה לנו חוכמת הקבלה, אז זה לא יהיה קשה, אנחנו נעשה את זה יחד ואז זה יהיה קל.
ne, ne yapmalıyız, neyi anlamalıyız, hangi yönde değişmeliyiz, nasıl bir şekilde bağ kurmalıyız, bütün bunları anlarsak eğer ve bütün bunların hepsini Kabala bilgeliği anlatıyor.
אם אנחנו לא נעשה את זה, הטבע בכל זאת תמשיך לכיוון הנכון, ואז אנחנו נרגיש כל השינוי שיעבור עלינו, שאנחנו לא מתאימים לטבע החדש, שלא אנחנו עושים את השינויים, אלא השינויים נעשו מעלינו, ואז אנחנו נרגיש את זה כמכות, מחלות, פנדמיות וכן הלאה.
Eğer bunların hepsini birlikte yaparsak bu bizim için kolay olur ama eğer yapmazsak doğa bizi bunu zor bir şekilde zorlayacak bunu yapmamız için, bu değişimi. Çünkü biz bu yeni doğaya kendimizi adapte etmiyoruz. Eğer
Yes, you're saying that the that the coronavirus and other um, problems are forcing us to, to shift into this new paradigm, new world you're describing.
yani bu değişimi yapmamız gerekiyor. Haim. Görüyor, diyoruz ki bu koronavirüs ve diğer tüm problemler aslında bizi konuştuğunuz, tasvir ettiğiniz yeni
Correct?
בינתיים כן, בינתיים כן, אבל בצורה עדיין רכה.
dünyaya kendimizi uydurmamız için geliyor. Doktor Lightman, evet bir yandan doğru.
כי כתוב על, על הימות האלה שלנו, שיהיו,
Ee, ama bütün bunlar aslında yumuşak bir şekilde yapıyor. Çünkü bu şekilde yazıyor kitaplarda. İçinde yaşadığımız bu zamanlarda, bu zamanda
יכול להיות שיהיו מצבים מאוד מאוד גרועים, קשים, צרות גדולות מאוד.
Çok çok kötü koşullar, çok kötü durumlar, problemler olabilir, ortaya çıkabilir.
מכל מיני מכות הטבע שאפילו מה שהיה במצרים זה, זה, זה לא כל כך נחשב.
Farklı darbeler ve bağlar gelebilir doğadan.
How are these terrible troubles pushing us toward a better world?
Yani Mısır'da olanlardan bile çok daha kötüsü. Haim.
It sounds like it's going in the opposite direction.
Yani peki ne yapabiliriz bu iyi dünyaya doğru gitmek için?
לא, ודאי ש... קודם כל אנחנו צריכים להבין שאין כאן אה, איזשהו כוח הטוב וכוח הרע, והם פועלים.
Tümüyle zıttına doğru gidiyormuş gibi görünüyor Doktor Lightman. Hayır, ilk önce anlamamız gerekiyor ki
אנחנו פועלים במערכת.
İyi veya kötü güç diye bir şey yok.
והמערכת הזאת היא כך מסודרת שכוחות האלה צריכים להגיע לאיזשהו שלב הבא של, של ההתחברות שלהם.
Biz bir sistemin içerisinde çalışıyoruz ve bu sistem öyle bir şekilde aranje olmuştur ki
וכל פעם הכוח הטוב הוא חייב במשהו לשלוט על כוח הרע,
bir sonraki seviye, bağ seviyesini bizi itiyor. Her defasında
לפי, ה...
Force.
bu iyinin gücü, kötü gücü kontrol ed- ediyor.
לפי מה שנמצא בתוכנה הכללית של ההתפתחות של כל המציאות.
According to how it is in the general program of the reality.
ולכן אין כאן שמישהו רוצה או לא רוצה, כמו שאנחנו אומרים, אולי כוח העליון שרוצה, אולי אנחנו רוצים או לא רוצים, אלא יש כאן שילוב הכוחות שהם צריכים כל הזמן להיות באיזושהי צורת היחסים ביניהם.
Yani realitenin gelişiminin genel programına göre işliyor her şey. Bu yüzden de istemek istememekle ilgili değil. Belki üst güç bunu istiyor vesaire. Yani burada bir güçlerin kombinasyonu var.
חוכמת הקבלה מדברת על זה ומסבירה איפה אנחנו יכולים להשתלב בכל התהליך הזה ולהצליח בניהול.
Yani biz her zaman onların arasında her zaman farklı türden ilişkiler var. Kabala bilgeliği bunu anlatıyor. Ve biz tüm bu sürece kendimizi nasıl uydurabiliriz ve bunu nasıl doğru şekilde yönetebiliriz?
What I don't understand is how those, those blows, those troubles that we can see are
Haim.
See are coming uh, toward us, how are they pushing us toward a world of, of
coming uh, toward us, how are they pushing us toward a world of, of inner work, of, of connection that you said?
Tüm bu şeyler bizi nasıl söylediğiniz bu içsel türden çalışmaya, içsel bağı nasıl getirecek?
How are they bringing us there? I don't see the connection.
Ben bu ilişkiyi anlamadım.
העניין הוא שהעולם שלנו, כל המציאות בכלל, היא מופעלת על ידי שני כוחות, כוח טוב וכוח רע, כוח אגואיסטי וכוח אלטרואיסטי.
Doktor Lightman, mesele şu ki bizim dünyamız ve realite bir bütünsel olarak realite iki güç tarafından çalışıyor.
ואנחנו יכולים לקבוע איזון שביניהם.
Negatif ve pozitif güç tarafından, egoistik ve özgecil güç tarafından.
עד כמה שבכל שלב ושלב, איפה שאנחנו נמצאים בציר הזמן, הכוח האלטרואיסטי הוא יתגבר על כוח האגואיסטי, ואז אנחנו נרגיש את עצמנו שמתפתחים בצורה נכונה יפה.
Ve biz onların arasındaki dengeyi oluşturabiliriz ve belirleyebiliriz. Her safhada, yani her safhada bu özgecil gücün, egoistik gücün üzerinde üzerine çıkmasını sağlamamız gerekiyor.
Okay, so where are the blows connected to the, the balance between the altruistic and the egoistic force?
Bu şekilde doğru ilerleyişe sahip olabiliriz. Haim.
הכוחות האלה בעצמם, הכוחות האלה
These forces in and
Peki bunu nasıl yapabiliriz?
בעצמם, הן מייצרות
Doktor Lightman, bu güçler
generate
בהשפעתם עלינו או מצבים טובים או מצבים רעים.
In their influence over us, good or bad states.
זהו, או הצלחה או מכה.
E,
So how can we
Success or
bize etki ediyor başarımıza veya
decide, or can, can we make these forces
Forces
başarısızlıklarımıza.
um, give us good states
Haim.
give us good states instead of bad states?
instead of bad states, good situations instead of bad
Yani peki bu, bu güçler bize
כן,
situations? How?
kötü yerine iyi durumlar verebilir mi?
כן, זה בדיוק על ידי אותה עבודה שאמרתי שזה מה שנצטרך לעשות
İyi koşullar verebilir mi? Evet. Peki ya nasıl? Doktor Lightman.
בדור שלנו.
Evet, biz de bunun hakkında konuşuyoruz.
בדור שלנו, שאנחנו נצטרך לקבוע את הכוח הטוב שהוא אה,
Yapmamız gereken şey bu. Bizim neslimizde biz
Good force
יילחם וישפיע וינצח את הכוח הרע בכל מצב
iyi gücü belirlememiz gerekiyor.
and defeat
ומצב, ואנחנו נצטרך את זה לעשות, וזו העבודה שלנו, העבודה של כל אחד ואחד שנמצא בעולם הזה
Bu kötü gücün kötü güce galip gelmesi için
each and person.
בדרגת האדם, בדרגת המדבר.
bu yüzden de bu dünyada olan her insan bunun üzerine çalışması gerekiyor.
Okay. Um, right now, I don't see any connection between the reality we have today and the reality you described.
Haim. Şu an ben sizin tasvir ettiğiniz ve içinde yaşadığımız realite arasında hiçbir
How will we make the first contact with that new
אני אגיד לך,
ilişki hissetmiyorum.
reality?
אני אגיד לך כבר עכשיו, אם אנחנו היינו יכולים להתחבר בינינו ולהשפיע מכוח הטוב
Peki ben bu ilk kontaktı nasıl hissedebilirim? Doktor Lightman, ben artık söyledim bunu sana. Biz birbirimizle bağ kurduğumuz zaman, kurabildiğimiz zaman
שבינינו, ביחסים בינינו, על כל אחד על חברו, כל אחד על, על אחרים, אנחנו היינו
Influence each other with our relations.
ve birbirimize iyi ilişkiler
מנקים את העולם הזה מכל הווירוסים, מכל
Clean this
vasıtasıyla etki ettiğimiz
הדרגות,
viruses
zaman dünyanın tüm virüslerden temizleyeceğiz.
מדרגות הדומם, צומח וחי ובני אדם, היינו מנקים את כל, ה, כל העולם הזה מכל הרע.
Tüm seviyelerde, cansız, bitkisel, hayvansal ve insan seviyesinde olan her şeyden. Yani tüm dünyanı temizleyeceğiz tüm kötü şeylerden Haim.
How will people know about it?
Peki insanlar bunu, bununla, bunu nasıl bilebilir?
צריכים ללמד אותם, אבל זאת העבודה שלנו.
Ha, Michael Lightman.
אנחנו כבר יודעים שאם אתה רוצה היום להתקבל בעבודה, אתה צריך לעבור קורסים, אתה צריך להיות אדם מומחה, יודע, עם ה...
Yani onlara bunun söylenmesi gerekiyor, öğretilmesi gerekiyor ve bu da bizim işimiz. Biz artık biliyoruz ki eğer bugün sen
To do courses.
bir iş elde etmek istiyorsan bir kurslardan, kurs serisinden geçmen gerekiyor.
עם, עם קוריקולום ויטה, עם כל ה... עם, עם כל ההכנות למקצוע.
C V'nin olması gerekiyor iyi durumda.
גם כן למקצוע הזה אנחנו נצטרך ללמוד ולפתוח קורסים ממש לכולם לכולם, וכל החיים להשתלב בקורסים האלה, בחינוך הגלובלי כזה.
Yani tüm bunun için hazırlıklı olman gerekiyor bu meslek için. Aynı şekilde de burada bizim öğrenmemiz gerekiyor, kurslar açmamız gerekiyor, herkese dahil edecek kurslar ve
To take these courses about
והעולם שלנו ודאי שיקבל בתוכו
ve ve bu kursları
course our
כוחות החדשים,
global eğitimin bir parçası olarak tüm hayatımız boyunca almalıyız ve bunun vasıtasıyla yeni güçler elde edebiliriz ki
שאנחנו נרגיש שאנחנו לגמרי אחרת מתייחסים
will feel
bu şekilde biz
לטבע, לעצמנו, לחברה האנושית.
relating to nature ourselves.
אבל זאת העבודה שלנו, צריכים להיות על זה כעבודה, עבודת האדם בעת החדשה.
doğaya, topluma, kendimize, her şeyle farklı bir şekilde ilişki kuracağız ve bu da bizim çalışmamız. Yeni süreçte, yeni erada bunu insanın yeni çalışması işi olarak değerlendirmemiz gerekiyor.
Right now, a lot of people are doing a lot of different jobs, and what I
Haim.
What I
picture As I listen to you,
Sizi dinlerken aklımda oluşan resim buydu. Herkes aynı çalışmayı yapacağız, yapacak. Herkes için aynı iş olacak. Doktor Lightman, tam olarak öyle değil. Herkes kendi içsel yapısından bunu yapacak. Haim. Peki benim sorum da bununla ilgili. İnsanın benzersizliği burada ne olacak? Çünkü bugün insanlar, onlar ne kadar rekabet, rekabete meyilli, ne kadar hangi becerileri var vesaire, ona uygun olarak hayatta yerlerini buluyorlar. Peki bu yeni dünyada herkes e- aynı işi yaparsa eğer, insanlar kendi niteliklerini ifade etmek için yeri nasıl bulacak? Doktor Lightman.
O יותר נכון אפילו כדורית.
System between us, or even more a ball-like system where we're all
שכולנו מתחברים בינינו בצורת הכדור,
Yani biz bir sistem inşa ediyoruz aramızda, e, bir top formasında diyebileceğimiz, her birimizin birbirimize bağlı olduğu ve biz bunun vasıtasıyla bir dengeye ulaşmak istiyoruz.
בהתחברות בינינו כך שבמרכז הספירה
even ourselves out correctly in our connection in such a way that in the center of the sphere
Bu alanın ortasında
שהוא כולו כולו נמצא למעלה
bağ inşa ediyoruz. Tümüyle bizim üzerimizde olan bir bağ.
above our particular forces,
Bizim özel güçlerimizin üzerinde olan bir şey. Tümüyle başkalarının yararına olan bir güç. Ve bu alanın ortasında
special essence that is above us,
bu doğanın gücünün işlemesine sebep oluyoruz. Buna da üst güç diyoruz. Haim, ben bir şeyi anlamadım Doktor Lightman.
Uh, let me take it apart one term at a time.
A sphere.
A sphere. What is the sphere?
Bu alan dediğimiz şey nedir? Alandan bahsettiğiniz bu nedir?
כל המיליארדי בני האדם שבעולם הם קשורים זה לזה, זה לזה וזה לזה, דרך כל מיני חוטי הקשר, בכל מיני דרגות.
Yani herkes demek bu. Farklı seviyelerde olan bütün bağlar demek. Yani yani biz bir alan yaratmıyoruz aslında, bir top yaratıyoruz, bir şar yaratıyoruz.
And, and the people are connected.
And, and the people are connected.
נכון, נכון.
Ve yani insanların hepsinin birbirine sıkı bağlarla bağlı olduğu bir balon gibi mi? Top gibi mi? Evet. Peki bunun merkezi nedir? Doktor Lightman, merkez şu demek.
shape, build
את כזה קשר בינינו, שהוא הופך להיות למשהו למעלה מאיתנו.
Yani oluşturduğumuz, yarattırdığımız, inşa ettiğimiz her şey öyle bir bağ ki bizim üzerimizde olacak, bizden, bizden yukarıda, bizim üstümüzde olacak bir şey.
וכל אחד רוצה לתת לשני, להשפיע לזולת, ואז אנחנו מייצרים מכל הנטיות האלה מאיתנו איזה כוח מיוחד שנמצא מעלינו, וקוראים לו כוח עליון.
Yani herkes birbirine vermek istiyor, ihsan etmek istiyor. Ve tüm bu eğilimlerden biz bizim üzerimizde olan gücü
Okay.
אנחנו עושים אותו בעצמנו.
çekebiliriz, işletebiliriz ve buna da üst güç diyoruz. Biz bunu kendimiz oluşturabiliriz.
What are we doing by ourselves? The upper force?
את הכוח העליון.
So why is it upper?
The upper force, yeah.
It's we are doing it. So what, what, why is it above us?
Yani bunu kim yapacak? Biz mi, üst güç mü?
אנחנו בונים אותו כי, אנחנו בונים אותו כעליון מאיתנו.
Evet, üst güç. Peki bunu biz yapıyoruz. Neden o bizim üzerimizde olan bir güç diyoruz?
אנחנו כך מייצרים אותו.
Doktor Lightman.
But if I created
מעלים אותו.
Upper to us.
something, then I'm above what I created.
Yani biz bizim üzerimizde olan bir şey yapıyoruz.
Why is this force above me if I created it?
Haim, eğer bunu ben yaratıyorsam bu güç neden benim üzerimde diyorum.
אתה מייצר אותו שהוא יהיה מעליך.
Doktor Lightman.
You make
כי אתה, כי אתה,
What does it mean above?
generate it in such a way that it
כי בעבודה
Çünkü yani
will be above you.
שלך אתה מעלה את כל אחד ואחד שאתה מתקשר אליו,
sen onu o şekilde oluşturuyorsun ki o senin üzerinde oluyor. Çünkü senin çalışmanda bu
Anyone that you connect
אתה מעלה אותו לדרגה מעליך.
şekilde sen bağ kurduğun herkesi yükseltebilirsin.
to that above yourselves.
Every, every person I connect to, I, I raise him
Yani kendinin üzerinde olan bir derece yükseltebilirsin Haim.
אדם שמתחבר, שאתה מתחבר אליו, אתה
to,
Yani onları nasıl yükseltiyor?
מרגיש אותו, רוצה לשים אותו מעליך.
You feel you want to put him above.
Raf, bağ kurduğun insanı hissediyorsun ve onu kendinin üzerine koyuyorsun.
and that creates that force above me.
Haim, ve bu şekilde benim üzerimde mi oluyor? Doktor Lightman, evet.
אתם בונים את הכוח העליון.
You build the upper force.
Okay.
זה העבודה שלנו.
Sen üst gücü inşa ediyorsun ve bizim çalışmamız bu.
העבודה שלנו בעת החדשה זה לייצר את
Our work
Bizim
הבורא.
in these new times
çalışmamız bu yeni zamanda bizim çalışmamız
ככה.
To make the maker.
Yaradan'ı inşa etmek.
כן?
Haim'in sorusunu duymadım. Raf, evet kesinlikle öyle.
Okay. Um, why, why, why do you keep uh,
Haim. Peki neden?
Keep uh, repeating this thing about we have to give to each other, we have
repeating this thing about we have to give to each other, we have to bestow, we have to...
Birbirimize vermemiz gerekiyor, ihsan etmemiz gerekiyor diyoruz. Neden bunları tekrarlayıp duruyoruz?
There's this element of giving that you keep emphasizing
this element of giving that you
Yani burada bir vermek elementi var.
<clears throat> in the, in this work.
Siz bunu vurgulamak istiyorsunuz bu çalışmanın
כן.
Why is it so essential here?
içerisinde. Neden bu çok bu kadar önemli? Vermek, ihsan etmek. Doktor Lightman.
לחזור בבקשה.
Why, why, why is the element of giving
why why
Lütfen tekrarla.
so essential, so important, so crucial for this whole process?
Neden bu verme koşulu bu kadar önemli ve gerekli bu tüm süreç için? İhsan etme neden bu kadar önemli?
כי זה הכוח העקרוני,
Doktor Lightman.
because this is the
החיובי,
Çünkü bu
essential
כוח השפעה, כוח נתינה,
en önemli pozitif güç.
force of
שאנחנו רוצים שהוא ישלוט על פני כוח קבלה, על כוח הרע,
İhsan etme gücü, vermenin gücü ve,
control.
שעד
ve bizi kontrol etmesini istediğimiz, alma arzumuzun üzerinde bizi kontrol
כה שלט בעולם שלנו.
So by giving, we create that force, if I understand correctly?
etmesini istediğimiz bir güç. Haim, vererek mi bunu, bu gücü inşa ediyoruz eğer doğru anladıysam Doktor Lightman?
כן, ודאי, ודאי. אנחנו, אנחנו מעלים אותו בערך
Evet, tabii ki öyle.
We elevate it.
אנחנו מקדישים אותו, אנחנו ממש
Biz bunu yükseltiyoruz. Yani bunun değerini yükseltiyoruz. Ona önem veriyoruz.
מעלים אותו מעלינו,
Bizim üzerimize yükseltiyoruz bunu, bu gücü.
משליטים אותו.
Haim.
As, as we move toward that system,
Crown it over ourselves.
Yani üzerimizde bunu kral yapıyoruz.
people will have to, some people, not everyone, but a lot of people uh,
A lot of people
Haim, birçok insan, herkes değil ama birçok
will have to give up a lot of dreams, a lot of hopes that they had,
dreams, a lot of
insan birçok hayallerinden ve ümitlerinden vazgeçmiş durumda.
um, right up until the coronavirus came along.
coronavirus
אדם שהולך לעבוד, אדם שהולך לעבוד, הוא גם כן מוותר על
Şimdiye kadar koronavirüsün gelmesiyle birlikte. Doktor Lightman.
is going to work
הרבה דברים.
Yani insan işe gidiyor.
כדי להחליף, כמו שכתוב, פרה בחמור.
Yani işe giden bir insan da birçok şeyden vazgeçiyor.
הוא מוותר על הפרה כדי
cow for a donkey.
Yani diyelim ki ineği
לקבל את החמור.
I understand, but my question is, there are many people whose jobs, they went to work because their work was their dream.
eşekle değiştirmek, değiştirmek gibi. Mesela ineği veriyor ki eşek alabilsin. Haim.
Was their dream.
Yani işe gidiyor insanlar çünkü onların hayali, çünkü onların bir kariyer
They had a dream career. They believed that they would achieve things in their job, career.
או כאן,
inşa etmek, bir şeylere erişmek, hayatta bir şeyler elde etmek gibi hayalleri vardı.
כאן בטוח שהם יצטרכו להבין ולהעריך את
Doktor Lightman.
They will have to understand
העבודה החדשה כעבודה המיוחדת הכי נעלה שיכולה להיות בכלל בעולם.
İnsanlar bu yeni çalışmanı anlayacak ve değerlendirecekler en yüce ve en benzersiz bir çalışma olarak.
How can we make it easier on them to, to shift their dreams from the past to this new
Haim. Peki bu insanların hayallerinin değişmesi nasıl olacak?
לתת חשיבות, לתת חשיבות לעבודה החדשה הזאת, ושאין ברירה מצד אחד, ומצד שני תראו עד כמה שאנחנו זכינו לעבודה כזאת, ועד כמה שזה מעלה אותנו למעלה מכל הטבע, דומם, צומח, חי, בני אדם, שאנחנו בונים כאן עולם חדש.
Geçmiş hayallerinden bu gelecek dünyadaki hayalleri nasıl değişecekler? Doktor Lightman bu çalışmanı gözlerinde önemli yaparak bir taraftan başka seçimimiz yok. Diğer taraftan bu ne kadar da büyük bir lütuf bize verilen cansız, bitkisel, hayvansal, insan seviyesinin
עולם חדש.
a new world of work?
üzerinde yeni bir dünya inşa ediyor. Çok yüce bir çalışma.
Yeah, Doctor Laitman, I, I
לא, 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 לא עבודה.
Haim.
לא. עבודה זה אמצעי, והעבודה בעצמה היא כבר שייכת לדרגה החדשה של התפתחות
Rav. Hayır, hayır. Çalışma değil.
And the work itself is already a new a part of the new level of the human
האדם. לא, לא, זה לא שאני הולך לחפור בורות,
Bu
development.
לעסוק ב, בכל מיני בשדות, לעבוד עם, ה, עם הפרות, עם ה, כל מיני, לא.
çalışmanın kendisi yeni dünyanın bir parçası. Yani ben tarlada vesaire çalışmıyorum veya ineklerle çalışmıyorum.
זה עבודה פנימית, רוחנית של האדם בהתקשרות
Ama
Man's inner
לאחרים.
bu insanın içsel manevi çalışması başkalarıyla bağ kurmak için ve eğer
ואז אפילו שהוא נמצא בכל מיני עבודות האדמה, הוא לא מרגיש שהוא עובד עם זה, הוא
persons
kişi
מרגיש שהוא עובד בקשר עם האחרים.
cultivating land, he doesn't feel that this is what he's working on.
mesela tarlanı
He feels that he's working on his connection with others.
ekerken bile o işinin bu olduğunu düşünmüyor.
okay, our time is up, and uh, I'm out of question.
O gerçek işinin başkalarıyla bağ kurmak olduğunu düşünüyor.
I actually didn't ask any of the questions I prepared for the lineup, which is a good sign.
Haim, birçok soru var ee, bununla ilgili.
אני שמח.
Bu iyi bir işaret dedi Doktor Lightman.
אני מצטער, אני סיבבתי את ה... מההתחלה את השיחה, כי חשבתי
Evet, bu iyi bir işaret. Ben bununla mutlu oldum.
Start because I thought that
שהאמת שיכולתי לדבר על זה מזמן,
uh, the truth is That I could have talked about this a long time ago, but it seems to me that now we're entering a
Yani
I'm
stage where I
bana
grateful that you did it.
can't talk
öyle geliyor ki yani şimdi öyle bir safhaya girdik ki bunların bunlar hakkında konuşmazsak olmaz.
And um, okay, I, I was gonna ask for a concluding uh, sentence, maybe, if you if, if you could.
Konuşmamız gerekiyor. Haim, belki özetleyecek birkaç cümle sizden
בבקשה.
Can you summarize your message from this program in one sentence, two sentences?
e, sorabiliriz. Yani bu mesajınızı özetleyebilir misiniz bu programla ilgili bir cümlede veya iki cümlede?
אנחנו נכנסים לתקופה חדשה, ששם גם אדם וגם עולם ישתנה על ידי סוג העבודה החדשה של האדם, שהוא יצטרך לקבוע אותה על ידי שינוי, שינוי היחס שלו לאחרים.
Doktor Lightman, biz yeni bir sürece dahil oluyoruz. Yani bütün dünya ve insan değişecek. Yeni bir çalışmaya doğru insanın yapacağı ve bu çalışma ise insanın yaklaşımını ve davranışlarını başkalarına doğru değişmek olacak.
Thank you very much, Doctor Laitman. It was unbelievably fascinating. Um, thank you all for watching, and uh, please come again to watch more of Doctor Laitman's perspectives.
Çok teşekkürler Doktor Lightman. Bu çok ama çok güzel bir toplantı oldu.
I'm sure you'll find them very interesting.
Lütfen Doktor Laitman'ın bakış açılarını ve perspektiflerini izlemek için lütfen bir sonraki toplantılarımıza da katılın.
Thank you all, and bye.
Çok teşekkürler ve hoşça kalın.